Hayatın akışına kapılıp gidenlerin çoğunluğunu, içten gelen sarsılmaz bir güçle, her engeli aşan azınlıkla kıyasladınız mı hiç? Bu, şans ya da tesadüf değil, bir yöntem. O kadar basit ve etkili bir yöntem ki, onu benimseyenler, diğerlerini yerle bir eden yenilgilere karşı adeta bağışık kalıyor. Çünkü size anlatacaklarım hayatınızı sonsuza dek değiştirecek. Çoğumuz rüzgarda savrulan yapraklar gibiyiz. Dışarıdan gelen olaylara tepki vererek kararlar aldığımızı sanıyoruz. Ailevi bağlarımız, çevrenin dayattığı etiketlerle, başkalarının görüşleriyle kendimizi tanımlıyoruz. Ama ben asla unutmamak için yeterince erken, asla şüphe duymamak için yeterince geç bir zamanda öğrendim ki, değişim ancak bundan sonra kim olacağınıza kesin bir karar verdiğiniz ve bu karardan asla taviz vermediğiniz an başlıyor. Belki siz de benim gibi oldunuz. Onay ararken değerimizi dünyanın belirlemesine izin verdik. Eski bir aynanın karşısında yalnız bir gecede anladım. Ya kendi kaderimi çizerdim ya da başkalarının oyun tahtasında bir piyon olurdum. Başarı istiyorum ya da daha iyi bir hayat gibi belirsiz isteklerden bahsetmiyorum. Kalbinizin derinliklerine geri dönüşü olmayan bir karar kazımalısınız. Çoğunun imkansız diyeceği şeyi inşa edeceğim, başkalarının ayak basmaktan korktuğu topraklara sahip olacağım, diğerlerinin tereddüt ettiği yerde ilerleyecek bir lider olacağım. Booker T. Washington, köleliğin pençesindeyken dönüştürücü bir eğitimci olmaya karar verdiğinde ne kaynağı, ne de gücü, ne de özgürlüğü vardı. Ama pazarlık edilemez bir şeye sahipti. Kim olacağına dair mutlak bir kesinlik. Bu netlik, elleriyle sıfırdan Tuskegee Enstitüsü'nü kurarken onu yönlendirdi. Dünya sizi geçmişinizle, görünüşünüzle ya da görünen sınırlamalarınızla tanımlamaya çalışır. Ama siz kim olduğunuzu ve nereye gittiğinizi dünyanın yapmasından önce belirlediğinizde kapılar açılır. Açılmazsa da zorlamayı öğrenirsiniz. Kim olduğunuzu ve nereye gittiğinizi bildiğinizde hayat bir dizi dikkatiniz dağılacak şey olmaktan çıkar. Eskiden kulak tırmalayıcı gelen gürültüler, uzaktan gelen fısıltılar haline gelir. Evrensel onay aramayı bırakırsınız çünkü amacınız başkalarını memnun etme ihtiyacının önüne geçer. Sarsılmaz kararınızı fark eden evren, koşullarınızı, insanları ve fırsatları yolunuza dizer. Ama bu kararı almak cesaret ister.
Ve onu her gün yaşamak daha da fazla cesaret ister. Bu, kağıda yazılmış güzel bir cümle değil, bağlılığınızı kanıtlayan seçimlerdir. Kim olmaya karar verdiğinizle uyuşmayan şeylere hayır demektir. Eleştiri, kayıp veya yalnızlık anlamına gelse bile. Kararınızı yüksek sesle tekrarlayın, ta ki sarsılmaz hale gelene kadar. Zorlu arazilerde bile dik durun ve her düşüşten sonra kalkın, kolaylıktan değil, önceki hayattan vazgeçtiğiniz için. Ya başarısız olursam, ya çok büyük olursa diye sorabilirsiniz. Kim olacağınıza dair kararınız zaten davranışlarınızı değiştirir. Seçimleriniz, sözcükleriniz, ilişkileriniz, her şey bu yeni kimliğe uyum sağlar. Bir harita çizmek ve her adımın sizi daha önce erişilemez bir hedefe yaklaştırdığını fark etmek gibidir. Çoğu insanın anlamadığı şey, bu kararın güçlü bir filtre olmasıdır. Yararsız fırsatları eleyerek, seçtiğiniz hayatı inşa etmekle mükemmel bir uyum içinde olanları mıknatıs gibi çeker. Bu kararı vermezseniz, biri sizin yerinize verecek ve emin olun sizin iyiliğinizi düşünerek vermeyecektir. Öğrendim ve başkalarının da öğrendiğini gördüm. Sadece iki yol var. Ya kendinizi tanımlarsınız ya da başkaları tanımlar. Bu fark sadece başarılarınızı şekillendirmekle kalmaz. Kim olduğunuzu da dönüştürür. Çünkü sonuçta kaderiniz kimliğinizi değil, kimliğiniz kaderinizi tanımlar. Küçük hedefler görünmez kafesler gibidir. Hapsedildiğinizi fark etmezsiniz ama her hareketinizde parmaklıkları hissedersiniz. Yanlış bir güvenlik duygusu verirler, başarısızlıktan korurlar ama aslında büyümeden korurlar. Çoğu insan alçaktan uçmanın isabet garantisi olduğuna inanarak hata yapar. Çok küçük bir şeyi vurmanın bir hata şekli olduğunu fark etmezler. Thomas Edison'ın daha iyi bir mum yapmayı istemediğini hatırlıyorum. Bu kolay, rahat, işe yaramazdı. Dünyayı aydınlatmak istiyordu. Bu devasa hedef onu sadece yenilik yapmaya zorlamakla kalmadı. Başarısızlıklara karşı neredeyse doğaüstü bir direnç kazandırdı. Yüzlerce kez başarısız oldu. Ancak her başarısızlık çoğu insan için imkansız görünen şeye doğru bir adımdı. Bu devasa vizyon, kahkahaları ve eleştirileri önemsiz gösterdi. Az sayıda insanın anladığı şey, korkutucu bir hedef belirlediğinizde olağanüstü bir şeyin yaşanmasıdır. Kendinizi aşmaya zorlanırsınız.
Devasa bir hedef, daha çok şey öğrenmenizi, yeni beceriler geliştirmenizi, vasat alışkanlıklardan vazgeçmenizi ve bilinmeyen kaynaklar aramanızı gerektirir. Omuzlarınıza o kadar ağır bir yük koymak gibidir ki, vücudunuz güçlenmekten başka seçeneği kalmaz. Ben de birçok kez görünüşte absürt hedeflerle karşılaştım. Bir gün sadece birkaç kişiye yardımcı olmakla kalmayacak, dünyanın başarıyı nasıl gördüğünü değiştirecek bir eser yazmak istedim. Kibirli, imkansız görünüyordu. Ama çok büyük olduğu için bu hedef beni kısa yollar aramaktan alıkoydu. Yüzeysel olamazdı. Her gün kendi sınırlamalarıma karşı bir mücadeleydi ve her küçük zafer kararlılığımı güçlendirdi. Küçük hedeflerde onları bırakmak için her türlü bahane işe yarar. Ama amacınız mantığı sorgulayacak kadar büyük olduğunda bahaneler gücünü kaybeder. Kutsal bir şeye ihanet ediyormuşsunuz gibi hissetmeden vazgeçemezsiniz. İnanın, bu birini yolda tutmak için en güçlü güçtür. İnsan zihninin ilginç bir özelliği vardır. Ona yüklediğiniz talebe göre genişler veya daralır. Talep küçükse küçülür. Devasa ise uyum sağlamak için büyür. beş kilometre koşmak için antrenman yapan ile bir kıtayı yürüyerek geçen arasında bir fark vardır. Hazırlık, direnç, disiplin, her şey değişir. Ve işte duymanız gereken soru: mevcut amacınız sizi değiştirmeye yetecek kadar büyük mü? Yoksa aynı kalmanıza izin veren sadece rahatlatıcı bir hedef mi? Aradığınız şey sizi güneş doğmadan önce uyandırmıyorsa, diğerleri uyurken sizi düşünmeye sevk etmiyorsa, korku ve heyecanı karıştıran o karın kasılmasını hissettirmiyorsa, belki de yeterince büyük değildir. Çünkü sonuçta bir şeye ulaşmakla ilgili değil, süreçte tamamen dönüşmektir. Edison sadece bir ampul icat etmedi. Kendisine ve dünyaya bir insanın vizyonunun milyonlarca insanın hayatını aydınlatabileceğini kanıtladı. Ve bu ancak o kadar yükseğe bakmaya cesaret ettiği için mümkün oldu ki, başarısızlık bir risk olmaktan çıktı ve bir basamak haline geldi. Küçük hedefler vasatlığı besler. Devasa hedefler, her engelden daha güçlü yanan bir alev yakar. İkinci seçeneği tercih edin ve ne yapabileceğinizi keşfedin. Bir çıkış yolunuz olduğu sürece her zaman pes etmeye hazır bir tarafınız olacaktır. Yol zorlaştığında bildik, yere geri çekilme, güvenlik arama içgüdüsüdür bu. Ama bu içgüdü, yetenekli insanları kendi tereddütlerinin tutsakları haline getirir.
Anlamlı bir şeye ulaşmak için herhangi bir geri dönüş olasılığını ortadan kaldırmamız gerektiğini keşfettim. Romantik bir metafor değil, ilerlemek isteyenler için bir hayatta kalma stratejisi. Hernan Cortés, yeni dünyaya vardığında adamlarını şoke eden bir emir verdi. Gemileri yakmalarını. Çoğu için delilik, onun için netlik. Geri dönme seçeneği olmayınca başka seçeneği kalmadı. Her şeyiyle savaşmak. Bu karar birliğin ruh halini tamamen değiştirdi. Tek yön ileri olduğunda, beden ve zihin daha önce hayal edilemez güçler bulur. Benzer bir şey yaşadım. Yan projelerimin güvensizliklerime sığınak olduğunu fark ettiğimde. Ana yol zorlaştığında saklanabileceğim küçük sal parçalarıydılar. Bir gün tüm bu alternatif yolları kapattım. Hoş değildi. Korku, güvensizlik hissettim, neredeyse pişman oldum. Ama tek seçenek ileri gitmek olduğunda bağlılığım katlandı. Zihnim daha önce görünmeyen çözümler bulmaya başladı. B planının sorunu özünde daima bölünmüş olmanızdır. Bir tarafınız ilerlemeyi adar, diğeri ise kaçış yolunu izler. Bu bölünme enerji tüketir, dikkati dağıtır ve zorluklarla başa çıkma kapasitenizi zayıflatır. Geçmişle olan köprüyü yakarak bu bölünme ortadan kalkar. Tüm varlığınız tek bir yöne odaklanır ve yavaş ilerleme şaşırtıcı bir hız kazanır. Bu bize öğretilenlerin aksine, kapıları açık tutmayı, acil durumlar için bir şeyler saklamayı öğreniyoruz. Ama en tehlikeli acil durumlar içseldir. Yorgunluk, şüphe ve pes etme isteği. Bu anlarda bir kaçış yolu pes etmeyi davet eden bir hal alır. Köprüleri yakmak, ihtiyatsızlığı değil, inşa etmeye karar verdiğiniz hayatla pazarlık edilemez bir anlaşma yapmayı ifade eder. Sizi yavaşlatan alışkanlıkları ortadan kaldırmak, sizi eski bir halinizle bağlayan ilişkileri bitirmek ve asıl amacınızla rekabet eden dikkat dağıtıcı şeyleri ortadan kaldırmak demektir. Aynaya bakın ve şöyle deyin: bundan sonra geri dönüş yok. Tüm alternatifleri kapattığınızda zihniniz olağanüstü bir buluş ve direnç durumuna girer. İmkansız görünen şeyler şekillenmeye başlar. Çünkü koşullar düzeldi de değil, bir sığınağınız olmadığı için, bir yoğunlukla savaşmaya başladığınız için. İşte o zaman gerçek güvenliğin nereye dönebileceğinize sahip olmakta değil, asla geri dönmeye ihtiyacınız olmayacak kadar yetenekli olmakta olduğunu keşfedersiniz. Eğer öğrendiğim bir şey varsa, kaçış yolunu kesmenin başlangıçtaki rahatsızlığının, geri dönmekten başka seçeneğiniz olmadığını bilmenin kazandırdığı özgürlüğün yanında önemsiz olduğu. Hayat farklı tepkiler vermeye başlar, daha önce olmayan fırsatlar ortaya çıkar, sanki kader geri adım atmayanları ödüllendiriyormuş gibi.
Ve belki de en zor karar budur. Çıkış kapısının önünde bir ayakla mı kalacaksınız, yoksa onu sonsuza dek kilitleme cesaretini mi göstereceksiniz? Çünkü bir kere kapandı mı, tek mümkün hareket, gerçekten kazanmak için geldiğiniz şeye doğru olmaktır. Alkışlar baştan çıkarıcı ama tehlikelidir. Büyüklüğün kamuoyunda, zaferin parlaklığında inşa edildiği izlenimini verir. Ama gerçek başka bir şeydir. Gerçek güç, kimsenin izlemediği, sessiz yerlerde, herhangi bir izleyiciden uzakta doğar. Dünyanın yetenek veya şans olarak göreceği şey, tekrarlayıcı, disiplinli ve çoğu zaman monoton çalışmada şekillenir. Jesse Owens bunun bir örneğidir. Berlin oyunlarında dört altın madalya kazanmadan önce, yıllardır gizlice antrenman yapmış, hareketleri neredeyse mekanik olarak tekrarlamış, sıradan bir gözlemci için görünmez ayrıntıları ayarlamıştı. Kamera yoktu, seyirci yoktu. Sadece o, pist ve mükemmelliğe olan sessiz bir bağlılığı vardı. Ve bu isimsizlikte yenilmez oldu. Ben de bunu yaşadım. Bugün insanların mantra olarak tekrarladığı birçok kelime, kimsenin bir gün yayınlanacağını düşünmediği, loş ışıkta yazılmış, yalnız gecelerde doğdu. Hiç görülmeyen sayfalarca yazı yazdım. Okuyucuları memnun etmek için değil, kendi düşünce netliğimi geliştirmek için. O anlar anında bir takdir getirmedi ama sessizce işlenmiş her cümle, sonra gelen her şeyi destekleyecek sağlam bir temele dönüştü. Sorun şu ki, çoğu insan bu sessiz aşamaya katlanamıyor. Hızlı sonuçlar, sürekli teşvik, her an bir yenilik istiyorlar. Ama ustalık çeşitlilikle beslenmez, tutarlılıkla beslenir. Bir hareket içgüdü haline gelene kadar aynı egzersizi yapmak. Zihin yorgun olduğunda bile, vücut onu yerine getirinceye kadar hareketi tekrarlamak. Bir prensibi sadece bilgi olmaktan çıkıp, düşünce tarzınızın bir parçası haline gelene kadar çalışmak. Bu farklı bir cesaret gerektirir. Heyecan kaybolduğunda kalmaya, hiçbir şey olmuyormuş gibi görünse bile plana uymaya devam etmek cesareti. Ve işte birçok insanın vazgeçtiği nokta burası. İmkansız olduğu için değil, sıkıcılığa dayanamadıkları için. Fark etmedikleri şey, bu sıkıcılığın aslında görünmez bir büyüme süreci olmasıdır. Kışın bir ağacı izlemek gibidir. Dışarıdan hiçbir şey değişmez. İçeride ise kökler derinleşir, daha büyük bir büyümeye hazırlanır. Sonuçların her gün ortaya çıkması gerekmediğini kabul ettiğinizde, neredeyse yenilmez bir güç keşfedersiniz.
Her tekrarın, birikmiş her küçük ilerlemenin, kimsenin elinden alamayacağı bir şey inşa ettiğini bilen bir insanın huzuruyla yaşarsınız. Çünkü tekrarlamada elde edilen şey, şansa veya koşullara bağlı değildir. Sizin kim olduğunuzu oluşturur. Gerçek test budur. Kimse bakmıyorken bile devam edebiliyor musunuz? Alkışlar, övgüler veya anlık ödüller sözü vermeden günlerde aynı çabayı gösterebiliyor musunuz? Evet diye cevaplayanlar gelecekten korkmazlar. Çünkü tuğla tuğla hiçbir tersliğin yıkamayacağı içsel bir kale inşa ediyorlardır. Ve bir gün kaçınılmaz olarak bu sessiz çalışma görünür hale gelecektir. Diğerleri için sanki yoktan var olmuş, ansızın başarıya patlamış gibi görüneceksiniz. Ama siz gerçeği bileceksiniz. Hiçbir şey ani değildi. Her zafer, birinin alkışlamaya başlamasından çok önce sessizce ekildi, sulandı ve yetiştirildi. Dünyanın size sunduğu şeylere tepki vererek yaşamak ya da kendi yolunuzun mutlak kontrolünü ele geçirmek arasında karar verin. Ve bu, kim olacağınıza karar verme, sizi büyümeye zorlayacak hedefler belirleme, her türlü kaçış yolunu ortadan kaldırma ve gerçek şampiyonları inşa eden sessiz çalışmaya bağlılık cesaretiyle başlar. Çünkü bu kararlar bütünüyle sadece sıradan biri olmaktan çıkıp göz ardı edilemez biri olursunuz. Buraya kadar benimle kaldığınız için teşekkür ederim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Zaten ekranınızda beliriyor. Orada öğrenme yolculuğunuzda bir basamak daha yükselecek ve şimdikinden yüzde bir daha iyi olacaksınız.